MERSİN BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ denizi kirlettiği tespit edilen bir gemiye bir milyon üç yüz elli beş bin lira para cezası uyguladı. BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi, Mersin Limanı'nda yükleme yaptığı sırada denizi kirleten gemiye cezai işlem uyguladı.
Ya, ya ne yapıyorsunuz ya? Bak bir bak. Bak bir bak, ne yapıyorsun?
Mersin Limanı'nda bulunan bir geminin atık bıraktığı ihbarı üzerine anında harekete geçen nöbetçi ekipler, denetim tekneleriyle geminin olduğu bölgeye çok kısa süre içerisinde ulaştı. Yaptıkları incelemelerde iki bin sekiz yüz yirmi yedi grastonluk bir geminin yükleme yaptığı sırada denize kirli balast bıraktığını tespit eden ekipler gemiye bir milyon üç yüz elli beş bin yedi yüz elli dört lira cezai işlem uyguladı. Mersin denizini korumak için denetimlerle caydırıcılık oluşturmaya çalışan Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi ekipleri çalışmalarını titizlikle sürdürüyor. İdari yaptırım cezasıyla denizi korumaya çalışan ekipler, caydırıcılığın fazla olması için de farklı noktalar üzerinde çalışmalar yapıyor. Ekiplerin çalışmaları tamamlandığında denizi kirleten gemiler, idari para cezası ödemenin yanı sıra sebebiyet verdikleri kirliliği de temizlemekle sorumlu olacak. Rutin denetimler ve gelen ihbarları değerlendiren deniz temizliğinden sorumlu ekipler, Nisan iki bin on dokuzdan bu yana toplam yirmi dokuz gemiye elli milyon dört yüz otuz altı bin dokuz yüz elli bir lira cezai işlem uyguladı.